Merhaba hanımlar. Kahve Telvem kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok yumuşak, puf puf olan bir poğaça yapacağız. Garantili bir tariftir. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İsterseniz şimdi yapım aşamasına geçelim. Bir adet yaş mayamız var. Biraz şeker kullanacağım. Ve bir bardak da ılık suyumuz var. Suyun ılık olmasına mutlaka özen göstermeliyiz. Çünkü mayamız mayalanmaz yoksa. Evet, ben paketin yarısını kabımın içerisine koyuyorum. İçerisine de iki yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Şekerin çok olduğunu düşünmeyin. Zaten poğaça hamuru yapıyoruz. O yüzden çok güzel bir lezzet katıyor. Evet, iyice karıştıralım ve içerisine bir bardak ılık suyumuzu ilave edelim. Tekrar biraz karıştırıyorum ve üzerine bir tabak kapatıp on on beş dakika mayalanmasını bekliyorum. Evet, benim mayam mayalandı. Bakın, çok fazla mayalandırmadım aslında. Bir on dakika kadar. Şimdi içerisine koyacağımız malzemeleri getirelim. iki adet yumurtamız var. Bir tanesinin sarısını ayırıyorum. Üzerine kullanacağız. Yarım su bardağından biraz fazla sıvı yağımız, unumuz ve tuzumuz var. Şimdi içerisine, bakın bu yumurta sarısını ayırdım. İçerisine yumurtalarımı koyuyorum. Sıvı yağımı ilave ediyorum. Bu işlemleri yaparken mutlaka çırparak devam ediyorum. Ve şimdi de bir yemek kaşığından biraz az tekrar şeker ekleyeceğim. Çırpıcıyı bırakabiliriz. Şimdi unumu ilave ediyorum. Unumu göz kararı koyuyorum. Yumuşak bir hamur haline getirecek kadar koyuyorum. Biraz da tuz ekliyorum üzerine. Tuz ayarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ve elimle güzelce yoğurmaya başlıyorum. Evet, bakın benim hamurum oldu. Yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur. Bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi üzerini bir tabakla kapatıyorum ve hiçbir şeye sarmıyorum. Böyle yarım saat kırk beş dakika mayalanması lazım. Evet, gördüğünüz gibi benimki mayalandı. Resmen hamur iki katına çıkmış oldu. Gördüğünüz gibi yumuşacık.
Şimdi biraz sıvı yağ, bir yemek kaşığı kadar sıvı yağım var. Ayırmış olduğumuz yumurta sarımız, unumuz ve son olarak da içine koyacağımız, ben kaşar koymayı tercih ettim. Rendeleyip buzdolabına atıyorum. Çok pratik oluyor benim için. Siz de böyle yapabilirsiniz. Şimdi ben hamurumun üzerine biraz un ve tabana da biraz un serpiyorum. Evet, hamurumuzu şöyle bir dökelim tabanımıza. Görüyor musunuz ne kadar güzel bir hamur olmuş. Şimdi biraz da tabanda ben onu güzelce yoğuracağım. Evet, yumurtadan biraz büyük ben bezeler koparıyorum. Bakın elimde bir güzel onu çeviriyorum. Tam bir yuvarlak olsun diye. Bakın hiçbir kesinlikle elime yapışmayan bir hamur. Çok lezzetli bir hamur gerçekten. Yani insanın böyle oynayası geliyor hamurla. Evet, ben elimle açtım biraz böyle yuvarlak şeklini verdim. İçerisine kaşar koyuyorum. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. O ayar size bağlı. Ben biraz daha ekledim. Evet, bakın üstten kıvıra kıvıra çeviriyorum. Şimdi sizinle bir tane daha yapalım. Bakın elimde yuvarlıyorum. Biraz daha alacağım. Evet, elimle bir güzel açıyorum. Daha kolay açılması için elimi biraz yağlıyorum ve bakın ne kadar rahat açıldı. İstediğiniz büyüklüğe yağlayarak getirebilirsiniz. İçerisine tekrar kaşar peynirimi koyuyorum. Ve üstten kıvırarak bakın bu şekilde yapıyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Ayrıca da kıvırdıktan sonra eğer arkasından kaşar taşmasın istiyorsanız da elinizle ufak ufak birleştirebilirsiniz. Bakın şu şekilde hemen gösteriyorum. Bu şekilde birleştirebilirsiniz. O zaman hiçbir taşma olmaz. Evet, hazırlamış olduğumuz hamurumuzdan tam bir tepsilik poğaçalarımız hazır. Toplam on bir adet oldu. Şimdi poğaça hamurlarımızın üzerine sürmek için sıvı yağ ile ayırdığımız yumurtayı birleştiriyorum ve güzelce karıştırıyorum. Hepsinin üzerine iyice sürüyorum.
Üzeri şekilli olsun diye de ben, e, çatalla çizikler atıyorum her birine. Bu şekilde de görünümü çok güzel oluyor. Son olarak da üzerlerine susam ve mavi haşhaş ekliyorum ben. Siz dilediğinizi koyabilirsiniz. Artık poğaçalarımız hazır gibi. Ben fırınımı önceden ısıtmıyorum. Ee, siz isterseniz ısıtabilirsiniz. Şimdi yüz seksen derecelik fırında on beş yirmi dakika kontrollü bir şekilde pişirmeye bırakıyorum. Fanlı bir şekilde çalıştırıyorum bu arada. Evet hanımlar, poğaçalarımız hazır. Müthiş görünüyorlar gerçekten. Size buradan bu poğaçaların kokularını keşke gönderebilsem. Gerçekten yumuşacık, bakın puf puf olan bir poğaça oldu. Herkese tavsiye ediyorum, mutlaka deneyin. Ben çayımı demledim. Şimdi bardağıma dolduracağım. Gerçekten kahvaltı sofralarına yakışacak bir poğaça oldu. Şimdiden herkese afiyet olsun. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Ve kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Herkese hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.